Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman.
Easy go.
Bugün sizlerle Saltanat Metin 2'nin 3. serisini çekeceğim. Bugün yapacağımız sistem bir süreliğine sadece beyaz inci kasacağım. Yani 1-2 bölüm, belki sadece tek bölüm beyaz inci kasacağım. Sonraki 4. 5. bölümlerde işte mavi inci belli bir bölümde keseceğim. Belli bir bölümde kırmızı inci keseceğim. Bu inci faslı bittikten sonra yapacağımız plan işte pazar sistemi, işte pazar kuracağım falan filan. Yani fiyatları falan tam şu an tam olarak bilmiyorum ama yapacağımız sistem bu. Ben dediğim gibi video ikinci seride dediğim gibi videoda yapmıyorum böyle şeyler çoğunlukla. Yani video sıkmasın diye. Ben Dolunay'ı ikinci köyden düşürdüm. Yo, Efsun zaten o kadar çok belli bir Efsun değil. Yerden yani düşürdüm bir Dolunay. Tek böyle bir Efsun bastım. Zırhı aldım. BC blokta artı 5 bastım. İşte kalkan olsun, kask olsun. İşte bunlar zaten vardı. Tek bir elime artı 3 artı 4 bir canavar taşı ayarlayamadım. Onu ayarlayacağım. Bir de Ayşe Define sandığını açtım ben video öncesi. Video Ayşe Define sandığında bunlar çıkıyor. Bir de yılan kuyruğu diye bir şey var. Onu bilerek attım ama benim işimi görmüyor tabi. Kırık zırh parçası da buradan düşüyor bildiğim kadarıyla. Ben öyle biliyorum. Gördüğünüz gibi ben öyle bir 8-10 tane metin kırdım. Belki biraz daha fazla kırdım. 45 tane metin, yani 45 tane inci kastım. Kasma sebebim de yanga ihtiyacım vardı. Efsunları basmak için. Olan bu. <clears throat> Ben şimdi atma da yaptım. Maymunlar zindanına gittim. 8 tane at madalyonu düşürdüm kendime. <clears throat> Şimdi video biraz sıkabilir. Niye dersiniz? Belki çünkü çok yavaş yapacağım. Yani CH'lere falan filan. Ama farmcı gibi seri atmayacağım video net olsun diye. Ben yavaş yavaş azar azar yavaş acele etmeden yavaş yavaş keseceğim. Yani ben sadece gösteriyorum. Nerede inci kasarsınız. Beyaz inci olsun, mavi inci olsun, kırmızı inci olsun. Gördüğünüz gibi burada atan yine Ayşe define sandığı atıyor 3 tane. Artı olarak bunlar boş. Yani siz bilirsiniz, yine alabilirsiniz. Bir de inci atıyor. 40, bak 45'te 48 oldu bildiğim kadarıyla. Aynen. Ya ben yavaş yavaş videolarda göstereceğim. Yani seri seri CH atmayacağım. Öyle söyleyeyim size. Bir de bakalım kaç tane inci atıyor. <clears throat> Onu da söyleyeyim tam adetini size. <clears throat> Şöyle bir kessin. Ben buraları falan bilerek hızlandırmayacağım. Bak gene zaten şey düştü bildiğim kadarıyla. Neredeydi o? Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış gördüm galiba.
Her neyse. 48'di. 49, 50, 51. 3 tane atıyor şey başına. Bak Dolunay Kılıcı'dan buraya düştü gene. Dolunay Kılıcı gördüm, gene gitti gözümden. Gözlerim cidden yani burada. Bak gene kaybettim. Arkadaş. Burada. Dolunay Kılıcı. Alamadım galiba. Alamamışım. Her neyse. Gerek yok. Dolunay Kılıcı'dan buradan düşüyor zaten. İkinci köyden düşüyor. Artı 0 olarak düşüyor. Yani siz onu zaten şey yapabilirsiniz. <clears throat> Ben acele etmeden keseceğim. Yani acele etmeden şey yapacağım. Metin kıracağım. Çünkü gittiğim yerde falan metin olmayabilir belki. Adamlar çünkü bak gördüğünüz gibi kıran arkadaşlar da var. Ben sadece yavaş yavaş videoyu hızlandırmadan yavaş yavaş kasacağım. En az bir 20-25 tane bir metin kıracağım. Video içinde video çok sıkmasın diye. Yani hızlandırmama gerek yok. Ben öyle duyuyorum. Yani hızlandırmaya gerek yok. Bazı arkadaşlar hızlandırıyor. Yani ben yavaş yavaş sindire sindire yapacağım videoyu. <clears throat> Yani siz farm yapacağınız için daha hızlı yapabilirsiniz. Ben sadece videoyu seriyi başlattığım için yavaş yavaş azar azar acele etmeden göstereceğim. Önce bir seri, işte bu seride sadece beyaz inci kasacağım. <clears throat> Şu kutsama kağıtlarını da alın. Size iş görebilir. Yani satarsınız bunları. Bunlar çünkü hepsi şey, para. Yani satarsınız bunları. Video belki sıkabilir. Sıkmanın sebebi normal. Niye dersin? Çünkü ilklerde çünkü farm, ben çünkü yani para harcamadan çünkü size göstereceğim. Nasıl kastığımı, nasıl emek verdiğimi göstereceğim. Ha, ben de zamanında çok para yatırdım ama böyle bir seriye başlayayım dedim. Yani hoşuma da gitti, ne bileyim. Güzel olur diye düşünüyorum. Şu taşlar kalabilir. Ben bunları artı basarım. Hele zırha ekleyebilirsek ekleriz. Hele eklemem lazım ama bir taş. Yani siz daha iyi efsun getirip şey yapabilirsiniz. Taşma şekli artı 9'unuz varsa eklersiniz. Yani kafanıza göre. Ama ben yani para vermeden sürekli şey yapıyorum ama aynı lafı sürekli tekrarlıyorum ama yani gördüğünüz gibi burada sürekli adamlar kasılıyor zaten. Şöyle rahat dursalar. Tamam kardeşim. Video çekiyorum. <clears throat> Şuna da söyleyelim inceden. Her neyse.
CH5'e geçelim. Güzelce ne söyledim halde gene uzatıyor gördüğünüz gibi. İşte böyle yerlerde bir de iki tane burada var. Bir de şu ileride var Metin. Bir tane orada, iki tane geride. Ben onu da göstereyim ama millet çoğunlukla burada kesiyor iki tane çıktığı için sürekli C'ye atadı. Ben gene buradan da göstereyim. Yani bir tane en başlangıçta, bir tane de aşağıda. Nereden? Şuradan yukarıdan geliyorsunuz. <clears throat> Hepsine standart aynı şeyler atıyor. İşte taş, pelerin, kaçağın pelerini, Ayşe define sandığı artı inci. Yani beyaz inci burada kesiliyor. Olayı bu. Şöyle CH atalım gene. CH2'ye gidelim. Ben bilerek yavaş yapıyorum. Yani şey muhabbeti değil. Öbür videolardaki gibi işte bir saatte kaç tane kastım falan havası değil. Ben sadece yavaş yavaş sindire sindire ağır ağır nerede kasılırsın havasını yapıyorum. Yani gören adam, izleyen adam yapacaksa eğer kendi kafasına göre seri seri farm yapabilir. Bu kendi bileceği bir şey. Ben sadece yavaş yavaş yapıyorum. Bu arada bu çarı yükselttiğim zaman 250 ya da 300 yaparsam eğer, yani 300 bilmiyorum ama 250 kesin yapacağım ama 300 daha belli değil şu anki duruma göre. 250 yaptıktan sonra üstündeki itemlerle birlikte, yani o zamanki item olduğu zaman onlarla birlikte komple gidip çekilişe koyacağım çarı ama şu anlık bu çarı önce farm çarı olarak yapacağız. Sonra ileriki zamanlarda göreceğiz işte. Daha çünkü level alma bölümleri falan filan olacak. Sürgünde daha level kasacağım. Orası falan biraz sıkacak. Orayı da hızlandırmam büyük bir ihtimal. Ben öyle düşünüyorum. Belki hızlandırırım bilmiyorum ama büyük ihtimal hızlandırmam. <clears throat> Bunlar kalsın ya. Belki. Geçer belki. Şu ana kaç tane olmuş? 78 tane beyaz incimiz olmuş. 33 tane Ayşe define sandığı olmuş. Şöyle CH atalım gene. Şöyle 3'e geçelim. <coughs> Ellemeseydin iyiydi babacım be. Her neyse. Yapacak bir şey yok. Gördünüz mü? Bu adam mesela çok seri. Bundan daha serileri de var mesela. Ben o kadar seri değilim. Normalde de hakikaten farmcı biri değilim ben normalde. Ama videoluk öyleyim. Normalde harbiden de tek başına olsam, yani video olmasa, farm çarım olsa ben farm yapan biri değilim. Yani ben para verip edit full birebir dizen bir adamım, öyle söyleyeyim. Ama şimdi video olduğu için ya benim de bilmediğim şeyler var farmlarda. İşte metin kasmalarda falan filan. Öyle tek tük arkadaşlar var oyun içinde, soruyorum. Ya benim de tam bilgim yok o kadar. Hakikaten yok yani. Ben de bir yandan öğreniyorum. Hem de bir yandan da anlatıyorum olanları. Öyle söyleyeyim. Benim de o kadar çok aşırı derece Dört dörtlük bir bilgim yok. Gerçeğini söyleyeyim yani. Sonra bazıları yorum atıyor öyle ilklerde. Sen bu oyunu biliyor musun falan filan gibisine. Yani oyun bilgim yok. O kadar çok ağam şam yok ama VS atarım. Kral VS atarım ama şey yapamam. Ama bundan sonra çözmeye çalışacağım. Çözüyorum da zaten yavaş yavaş. Yani inşallah sıkmaz video. Ben öyle düşünüyorum. Bu aralar bir de zaten çalışmaya başladım. Videolar biraz geç gelecek. 2 ya da 3 günde bir gelecek büyük ihtimal. İdare edeceksiniz artık. <coughs> Şöyle CH5'e geçelim. Son 3-4 tam 5 tane daha kıralım Metin. Sonra ben videoyu kapatayım. 4. Seride de gerekirse beyaz keserim. Videolara göre, durumlara göre. Olmadı geçer. Kırmızı inci kasarım ama büyük ihtimal biraz daha kasacağım burada. Belki de video öncesi video olmadan kasacağım. Çünkü farmlık yapacağım. İtem lazım olacak. Level ihtiyacım olacak. Level kasmam lazım olacak. Belli olmaz. Belki video içinde yaparım sürekli. Şöyle CH atalım. Şansımız yok. Ha, geldi. Şunları geri atalım. Bunlar bir işe yaramıyor. Buradan düşen taşlara artı da basabilirsiniz. Size kalmış. Ama benim basma ihtiyacım yok diye diyorum. Çünkü artı 5 bloklama taşım var. Tek elime şu taşları artı basarsam geçireceğim o kadar. O da artı 4 artı 5 yaparsam eğer. Hani şansım varsa öyle söyleyeyim. Son 2-3 metin daha kıralım. Kastıklarımızı göstereyim. <coughs> Bu arada farm yapacak arkadaş tavsiyemden illa bilgisi vardır. Yani kesinlikle güzel bir savaşçı ya da Sura çarı açsın. Benim tavsiyem. Ben Sura'dan yanayım. Ben Sura'yı tercih ediyorum. Yani siz daha iyi bilirsiniz. Yani inci kasmanızı tavsiye ederim. Yani 200 tane inci en ölüsü, yani zorlarsan 160. Yani biraz zorlarsan 170'e de okutursun. Öyle söyleyeyim sana. Yani dersen ki benim bilgisayarım sağlam, sıkıntı yaşamam. Koyarsın 170'e incilerini. 2-3 gün cihaz kapalı, kapalı kalsın. Ekranı kapalı kalsın. Çatır çatır şey yaparsın. Satış yaparsın ama piyasası hakikaten çok güzel. Ben bir ara sadece 1K inci kastım sadece zevkine. Zevkim kastım diye kastım harbiden de bilmiyorum. Savaş karakterim var. O karakterin full farmlık. 35 level full farmlık. Ya inanın onda full 3x dolunay var. Kritik taşlı, canavar taşlı. Ben kullanmıyorum onu. Gösterebilirim başka bir öbür videolarda hatta. Yani iç itemleri olsun. Çok iyi itemleri var onun. Tek atıyorum metin, öyle söyleyeyim.
Onu kullanmıyorum çünkü gerek yok. Çünkü videolarda falan filan sıkıntı oluyor. İşte yan çardan destek alıyorum falan filan gibisi mevzular oluyor. Evet, burada burayı kırmışlar. Son metini kıralım. Sonra videoyu bırakalım. Video kısa olabilir. Ama sadece maksadım inci yerlerinin, inci kasılan metin yerlerini göstermek. Yani beyaz inci mavi ikinci köyde kasılıyor. Zaten çoğunuz bilirsiniz. Bilmeyen olursa yardımcı olurum bu konuda. Yani götürürüm yani. Bilerek köyden başlamadım. Bilerek buraya geldim, bekledim, burada başladım. Metinlerin dibinde başladım. Ama gereken ihtiyacı olan varsa ben şey yaparım. Yardımcı olurum. Evet. Son metinimizi de kırdık. Toplam kaç metin kırdım tam saymadım ama toplam 15 civarı, 10 tane 12 tane civarı oldu. Bir de bu arada ileriki bölümlerde şey yapacağım. Balık botu mevzusu yapacağım. Balık botunda da çok iyi hakikaten şey var. Çok iyi para var. Ben göstereyim düşenleri. Gördüğünüz gibi 60 tane Ayşe Define sandığı çıktı. Ayşe Define sandığının içinden de tecrübe yüzüğü, işte bunlar. Zen, ejderha madalyası, kutsama kağıdı, işte ruh taşı, istiridye, kutsama küresi, şeytan hatırası. Bunlar zaten çoğunun şeyde var zaten. Bu şeytan hatırası falan malzemecide de var zaten. İşte bar düşüyor. Ayşe Define sandığı düşüyor. Toplam 105 tane. Yani toplam kaç tane ilk başta bende var? 48 tane vardı. 48 yapalım bir saniye. 48. Toplam evet, 10 metin, örnek 10 metin desek 10 metinde ben de yavaş kastığım halde 50 tane ince kastım. Artı 60 Ayşe Define sandığı 21 bar. Bunlar 1, 2, 3. 3 şey kastım. Yani karlı mı? Bence çok karlı. Ben yavaş kastığım halde düşünün. 57 tane kastım bakın. Yani 10 metin, hani 10'dan belki bir iki tane fazla kesmiş olabilirim belki ama 11 12 olmuş olabilir ama 50 tane kasmışım. Yani 10 metinden gene ideal. Yani yavaş yaptığım halde. Yani zaten siz bir büyük ihtimal seri yaparsınız. Yani seri şekilde kasarsınız. Yani durumlara, yorumlara göre, duruma göre beyaz inci serisini biraz daha yapacağım. Yani bir seri daha yapacağım gerekirse. Hani beyaz inci serisi 2 seri olur. İşte kırmızı inci 2 seri olur. Mavi inci 2 seri olur. Sonraki yapacağımız sistem yani incileri en az bir birer K yapmam lazım. Yaptıktan sonra pazar sistemi kuracağım. Pazar videosunu da kısa olarak yani videoya pazar kurarken videosunu çekeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Yani pazarı kuracağım. Videoyu kapatacağım. Sonraki durumlarda İşte ne kadar su kazandım, ne kadar su çektiler. Bu işte hepsinden 1K dedim. 3K sudan ne kazandım? Ayşe Define sandığını falan filan da koyacağım çünkü. Olay bu. Yani farmcı arkadaşım büyük ihtimal iyi yapar diye düşünüyorum. Yani ben çünkü bilerek yavaş yapıyorum hakikaten. Yani öğrenmek isteyenler, bazı insanlar var, bilmeyen insanlar, yeni başlayan insanlar var. Yani yorumlarda falan atan insanlar var. Özelden olsun, oyundan olsun. Denk gelenler var. Ben bilerek yavaş yaptım. Yani sürekli dile getiriyorum ama sonra çok sıkıntı oluyor işte. Oyundan anlamıyorsun falan filan mevzuları yapıyorlar. Her neyse çok uzatmayalım lafı. Video bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.